Herkese yeniden merhaba. Bir soruyla daha karşınızdayız. Geçen yıllarda buna benzer bir soruyu sosyal medyada görmüştüm. Hemen paylaşayım istedim. Arkadaşlar bir rasyonel denklem sorusu. E, hileli bir soru. Hemen hilesini göremezsek kolayca çözebileceğimiz bir soru değil. Aslında birinci dereceden bir denklem sorusu gibi duruyor ama bunun paydaları, ifadelerin paydaları birbirinden e, değerce uzak olmasa da e, ortak çarpanı aldığımız zaman, almaya çalıştığımız zaman birbirinden epey uzak olan sayılar e, olacağı için epey zorlaştıracak. O zaman demek ki oradan çözüm, çözemeyeceğiz. Yani paydalarını eşitleyerek çözemeyeceğiz. Başka yöntemler düşünerek sorunun çözümüne gideceğiz demektir bu aslında. Evet, peki nasıl çözebiliriz? Hemen araştıralım. Bazı ipuçları araştıralım. Nedir buradaki ipuçları? Mesela ifadelerin paylarına bakalım. İfadelerin payları arkadaşlar birer birer artıyor aritmetik bir şekilde. E, paydaları da birer birer artıyor. E, paydalarını kolay kolay eşitleyemeyeceğiz ama paylarında bir şeyler yapabiliriz sanki. Onu bir düşünelim. Ve ayrıca burada bir de eksi üç vermiş. Bu üç sayısı da bana aslında kopya veriyor bir yerde. Neden? Bakın burada üç tane terim var. Bu da üç. O zaman bununla bir şeyler yapabilirim demek. Evet, isterseniz sorunun çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buradaki üç sayısı ve üç terim bana bir kopya veriyor ve e, ifadelerin payları ve paydaları birer birer artıyor. O zaman demek ki ben bunu, bu özelliği kullanacağım. Nasıl ki? Şöyle arkadaşlar, bu eksi üçü ben e, bu ifadelere paylaştırayım. Yani hepsine eksi bir, eksi bir, eksi bir yazayım. Hemen yazıyorum o zaman. Evet, x artı bir bölü kırk bir eksi bir. Bir tane buraya yazdık. Hemen ikinci ifadeyi yazıyorum. X artı iki bölü kırk iki eksi bir. Bir de buraya eksi bir yazdık. Ve artı en son ifade x artı üç bölü kırk üç eksi bir. Eksi üçü tamamen kullandım şu anda. O zaman eşittir sıfır olacak demek ki. Şimdi bunları gruplayalım şu şekilde ve paydalarını eşitleyelim bakalım ne çıkacak karşımıza. Eğer bunların paydalarını eşitlersek x artı kırk bir bölü kırk bir eksi kırk bir bölü kırk bir oluyor. Evet, ikincisini de aynı şekilde yapalım. X artı iki bölü kırk iki Eksi kırk iki bölü kırk iki yazacağım buna da paydalarını eşitleyecek olursak. Evet, son ifadeyi de yazıyorum hemen. X artı üç bölü kırk üç eksi kırk üç bölü kırk üç yazdım. Şimdi paydaları eşit olan ifadeleri topluyorum. Topladığımda bakın e, ortak payda kırk bir olduğuna göre x artı bir eksi kırk bir ne yapacak? X eksi kırk yapacak arkadaşlar. X eksi kırk bölü kırk bir artı ikinci ifadeyi yazalım. X artı iki eksi kırk iki yine x eksi kırk oldu arkadaşlar. X eksi kırk bölü kırk iki oldu. Evet, güzel. Artı sonuncu ifade de aynı şekilde arkadaşlar. X artı, özür dilerim hemen geri aldım. X artı e, eksi kırk, özür. Bir daha kırk üç eşittir sıfır oldu. Bakın üç tane ifade ve üçünün payı, payı da birbirine eşit. O zaman ben bunları ne yapabilirim? Ortak çarpan parantezine alabilirim arkadaşlar. Hemen diğer sayfaya geçiyorum. Ee, x eksi kırk parantezine alırsam ben bunu x eksi kırk parantezine alırsam ne olacak? Çarpı bir bölü kırk bir artı bir bölü kırk iki artı bir bölü kırk üç eşittir sıfır olacak. Tamam. Güzel. E, hocam burada yine bir e, işlem var. Onu nasıl yapacağım? Arkadaşlar buna gerek duymuyoruz. Neden? Bu bir denklem ve iki tane çarpanı var. Ya birinci çarpanı sıfıra eşit olacak ya da ikinci çarpanı eşit sıfır olacak. İkinci çarpanı pozitif rasyonel sayılardan oluşan, rasyonel sayıların toplamından oluşan bir ifade. Bu ifade nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyük. O zaman demek ki geriye sadece birinci çarpan kalıyor. Birinci çarpanın sıfır olması lazım. O zaman yazalım. X eksi kırk eşittir sıfır olduğuna göre bu sıfır olacak demek ki eşittir sıfır. X eşittir kırk olarak bulunuyor. Evet, gördüğünüz gibi zor gibi görünüyor aslında sorumuz ama o kadar da zor değilmiş. Hemen soruyu bir daha hatırlayalım. Bakın böyle uzun böyle. Bunu aslında arttırabiliriz de. İfadeleri arttırabiliriz ve sondaki şur şuradaki üç ifadesinin yerine de başka bir şey koyabiliriz. Mesela burada beş tane ifade olsa buraya da eksi beş yazsak aslında soru türetebiliriz bunun gibi. Gördüğünüz gibi eğer hilesini bilirsek bu tip sorular bize arkadaşlar kek olacaktır inşallah. Evet, şimdilik bu videomuzdan da bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.